Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları beş yüz on yedinci Gece. Kuş Canşah'ı sırtına alıp yedi gün sekiz gece uçtu. En sonunda yüksek bir dağa çıkarttı. Ve sırtından indirip ben buranın ardında bir yer bilmem dedi. O esnada Canşah uyuyakaldı. Uykusundan uyanınca ışığın havayı aydınlattığı bir meşale gördü. Onun aradığı dağın ışığı olduğunu bilmiyordu. Çok şaşırdı. Aralarında iki aylık bir yol vardı. Bu dağ kızıl yakuttan yapılmıştı. Evleri ise sarı altındandı. Karanlık deryasından çıkan nefis madenlerden inşa edilen bin burcu vardı. Zaten bu nedenle Cevheri Tükna Kalesi diye isimlendirilmişti. Bu büyük kalenin hükümdarının adı ise Şehlan'dı. Kendisi bu üç kızın babasıydı. Canşah'ın durumu böyleydi. Seyyide Şemse'nin durumuna gelirsek. Şemse Canşah'ın yanından kaçarak ailesinin yanına dönmüş. Canşah ile aralarında geçenleri anlatmış. Sonra yeryüzünde seyahat ederken gördüğü garip şeylerden bahsetmiş. Canşah'ın kendisini sevdiğini, kendisinin de onu sevdiğini söyleyip aralarında geçenleri bir bir anlatmış. Anne babası kızın sözlerini işitince ona bu yaptığın reva mıdır demişler. Babası bu meseleyi cinlerden olan yardımcılarına anlatmış ve onlara kim bir insan görürse onu tutup bana getirsin diye emretmiş. Şemse annesine Canşah'ın kendisine tutulduğunu söyleyip onu bize getirmen lazım. Ben babasının sarayından uçarken beni gerçekten seviyorsan Cevheri Tükna Kalesi'ne gel demiştim demiş. Canşah bu ışık ve parıltıyı görünce ne olduğunu öğrenmek için ışığın geldiği yöne doğru gitti. Şemsi de yardımcılardan birisinin Karmus Dağı'nın civarına bir iş için göndermişti. Oraya giderken uzaktan bir insan gördü ve yanına gidip selam verdi. Canşah korka korka cini, cinin selamını aldı. Cin adın ne diye sorunca adım Canşah'tır. Adı Seyyide Şemsi olan bir cin, ecinniye tutuldum. Birbirimizi severdik ama babamın sarayına yerleşmemizin ardından kaçıp gitti dedi. Ve yaşadıkları hadiseleri anlattı. Canşah anlattıkça ifrit kendini tutamayıp ağladı. Canşah'ı bağrı yanık, ağlar bir halde görünce Artık ağlama, muradına erdin. Bil ki o da seni büyük bir hasretle seviyor. Baba ve annesine sana olan muhabbetini anlattı. Kaledeki herkes ondan dolayı seni seviyor. Gönlünü hoş tut. Gözün aydın olsun dedi. Daha sonra İfrit Canşah'ı sırtına alıp Cevheri Tükna Kalesi'ne götürdü. Müjdeciler hükümdar Şehlan'a, Şemse ve anne, Şemsi ve annesine Canşah'ın geldiğini bildirmek üzere gittiler. Müjdecilerin bu haberi, bu müjdeli haberi üzerine hepsi çok sevindiler. Hükümdar Şehlan yardımcılarına Canşah'ı karşılama emri verdi. Hükümdar, ifritler ve bütün öteki yardımcıları Canşah'ı karşılamak üzere yola çıktılar. Bu sözlerin ardından Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.